Evet arkadaşlar, şu an e, silajları bitirdik. Aslında daha bitmedi. Bir, bir iki kasa daha var. Onları da topu, top için ayırdık. O top yapacağımız için onları ayırdık. Dedik şimdi bunları paketleyelim. Böyle gördüğünüz gibi yayguları serdik, üstüne boşalttık. Çuvallamaya devam edeceğiz. Ya bunlar da hemen hemen bir yüz kiloya yakın alıyorlar zaten. Yani en fazla yüz kilo alıyor zaten. O da çuvalın düzgün kesilmesine bağlı. dört kasa biçtik akşam. Yani hemen hemen bir buçuk kasa daha var orada. Yani biçilir. Yani geri kalan o diğer bahçedekini de topa ayırdık. Top yapacağımız için. Orada da bir kasaya, bir buçuk kasa da orada ayırdık işte. Şimdi bunları paketleyeceğiz burada. Bakalım mahsulümüzü nasıl yapmışlar. Bakın. Bunlar taneye kaçtığı zaman bunlar kolay parçalanmıyor. O yüzden direkt hayvan sindiremiyor. Ama şimdi güzel parçalanmış. Akşam bitti zaten şimdi. Şimdi sabaha direkt paketleyeceğiz. Eğer paketlemezsek şey yapıyor. E, kendi içinde kızıyor, bu sefer küfleşiyor. Küf oluyor. O yüzden hızlıca paketleyeceğiz bunları. Şöyle hayvanlarımızı da sılajla besleyelim. Gel. Bunlara yetmiyor demek ki. Tamam, bir tutam daha alalım. Hayvanları sılajla besliyoruz hep. Normalde bütün bahçeyi yapsaydım hayvanları atacaktım oraya da. Şey yapamayız diye, yani verdiğimiz top şey adedini tutturamayız diye orada biraz bıraktım. Ee, birkaç top da oradan alırız diye bıraktık orayı. Bakalım ne kadar çıkacak göreceğiz. Yine aynı şekilde buraya yığacağız hepsini. O bütün topları, şey, sılajı buraya yığacağız. Top makinesi buraya gelecek, burada yapacak. İşte bir gece önceden, bir gün önceden yapacağız o işleri. Hazırlayacağız. Yani büyük ihtimal bugün veya yarın gelecek. Onu da bekliyoruz, inşallah gelir. Ondan sonra diğer tarafları öyle biçmeye başlayacağım. Şimdi paketlemeye geçelim. Bir an önce paketleyelim. Yoksa iyice kızar ya da yağmur yağar, belli olmaz ne olacak. Kış ayına girdik sayılır. Şimdi buraya paketleyeyim de aradan çıksın bari onlar.
Şimdi başladı. Hala yeşil, kurumamış. Güneşin anında kaldı ya geçen. Gel. Çok ipi çeksene abi. <laughs>
Bu arabadaki bak bunu bileyelim biraz. Sen onu sıkmadın ki.
Sıkım sıkım. Davay.
Yarısı dedim ya onu. Dar olduğu zaman da şey yapmıyor ya. Nasıl? Kısa oluyor bunlar. Açılıyor sonra.
Bayağı katmış o.
Tamam. Ameliyat ediyoruz. Şöyle yapalım.
Tamam.